Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydınlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Sabahın köründe arkadaşlar bu gurbetçi kardeşiniz Royal Pass gelmiş. Royal Pass'ı açacağız. Ama öncelikle arkadaşlar bir videosu. M dört güzel. Güzel. Bir şey fark ettiniz mi? Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? O adam yürürken ileride bir heykel vardı. Aquaman seti bence diye düşünüyorum. Bilmiyorum, yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şöyle bir şey yazarım. Ama şu karakter yürürken bak orada kamera şey yapıyor. Orada bir heykel var. Bence Aquaman'ın de şeyini biliyorsunuz değil mi? Böyle heykelden kırılıyor falan böyle. Yani bence o olduğunu düşünüyorum ama yine de güzel bir sırt çantamız var. Böyle bir seviyemiz var. Gideri var gibi mi geliyor ya? Biraz en azından gideri var biraz. Aa, uçak var. Şöyle bir sırt çantamız var. Sırt çantası en azından bu sete uymamış yani. İnşallah son seviyesine uymuştur. O emoji güzelmiş. Bir de ücretsiz vermesi. Harbiden harika. Arkadaşlar video atlatmadan izleyen arkadaşlar size söyleyeceğim Royal Pass çekilişine nasıl katılacaksınız ve kaç kişiye Royal Pass vereceğiz. Seviyorum. Hadi bakalım devam. Bu bir paylaşım şey değil miydi ya? Böyle dansı falan. Aklıma gelmiyor paylaşım ismi şimdi ama ona benziyor. Artık milleti milleti vuru, vurulduğunda böyle ya da vurduğunda falan birisinin patates oşaf ettiğinde bunu yaparlar artık. Yani TikTok videolarım aklıma gelmeye başladı yavaş yavaş. Ondan sonra şöyle bir şeyimiz var. Deniz korsanı diye. Yani artık anlayamadım, çözemedim de. Şöyle bir ücretsiz bir silahımız var arkadaşlar. M yirmi dört gideri var abi. Yani skinli M yirmi dörtten bile daha güzel bence ya. Harbiden gideri var. Ondan sonra çözemediğim şeyler çok gümüş vermiş falan ama olsun. Yani alıştık yani P U B G Mobile'in bu şeylerine, popülerlik. Bak motor, iki tane motoru sen buraya koymasan kırk dokuzda ne olacak bilmiyorum artık.
Burada bu giysimiz gelmiş. Arkası oynuyor. Yani her tarafım oyunum oyunum. Kaskı falan normal duruyor. Sırt çantası pek uyumlu olmamış gibi geliyor. Kahverengi böyle kırmızı kahverengi böyle duruyor sırt çantası. Setle pek uyumlu olmamış diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum artık siz ne düşünüyorsunuz gençler. Ondan sonra arkadaşlar El Royal Pass açarken şurada size bir emoji seçeneği veriyor. Bunu alıyorsunuz. Böyle yukarı atıyorsunuz. Al basıyorsunuz. Ondan sonra böyle tuşa basıp El Royal Pass'ı açma şansınız var. Tabii ki de açabilen kardeşlerime söylüyorum. Arkadaşlar otuz bir kişi arkadaşlar Royal Pass çekilişi yapacağız. Sosyal medyalarımızı takip ediyorsunuz. Bir de YouTube'u takip edip bildirimleri açıyorsun kankam. Sen de Royal Pass çekilişine katılıyorsun. Katılmak için sadece Instagram'ına veyahut da oyuncu I D'ne katılıyor, yazıyorsun. Size, sana bizim çocuklar ulaşıyor. Ve Discord'dan arkadaşlar açıklayacağız ve Instagram'da böyle story olarak paylaşacağım kimler kazanmış diye otuz bir kardeşimi. Hadi bakalım açalım. otuz bir kişiye Royal Pass kankam, unutma. Şimdi eliti açtık abi. Şimdi bir dakika. Kapat. Al. Yok, U C istiyorum ben. Geldi, geldi, geldi. Tamam. Bu sistem yine aynı. Bir dakika. Şimdi. Abi geçen sefer aa, mesela şunu da bir alayım ben bir. Ya bu şeye niye geçiyor ya kitabı? Geçen sefer bunu yapmıştık arkadaşlar ama görevleri aklı başına başaramamıştık aslında. Yine de bunu alıp da yani bir tanesini yapamamıştık. Ama bunu yine alıp da U C'mizi sonradan geri alıyoruz arkadaşlar. Mantık burada bu. Yani bunu alıp da şey yapabilirsiniz. Sonradan. U C'nizi geri alabilirsiniz. Ben beş tane kalayım abi. Tamamdır. Üf, tamamdır. elliye yapıştı abi. Hemen açıldı burası. Yani mantık bu arkadaşlar. Ama unutmayın ki R P puanlarını oraya sayıyor arkadaşlar. Sakın unutmayın.
Yani R P puanlarından bir şey yapacaksanız açmanıza gerek yok onu. Yani R P puanları direkt böyle U C vererek açıyorsunuz ama U C'niz gidiyor. Ama böyle U C'nizi yatırıyorsunuz oraya. R P puanını oraya saymaya başlıyor. Orasını doldurmaya başlıyor. Ve oradaki U C'yi alıyorsunuz. İyisi geldi. Bakayım ben. Giysi çok iyi ya. Ya en azından biraz emek vermişler ama Aquaman seti bence patlatır abi. Bütün her şeyi patlatır. Ben şunu hemen bir açayım mı şöyle bir. Harbiden yani sabahın köründe arkadaşlar, yani bu videoyu size çekmeye çalışıyorum. Göstermeye çalışıyorum. Değer mi değmez mi? Yorumlar kısmına yazmayı unutma kankam. Bir de Royal Pass çekilişine katıl. Yani bir de zaten her videomda bir çekilişler falan bir şeyler yapıyoruz yani sizin için. Dur bakayım, alayım şunu şöyle bir. Aslında ödülde ne varmış ödülde? Şu giysi var. Oo, bu giysi de hareketliymiş ha. Sağa solu fırlıyor. Motor. Güçlü motor. Bilmiyorum kim kullanır acaba. Ha, bu aynen şeyde de vardı orada. Bak sağ solu hareket ediyor. Ama tabii ki de yani dört yüz elli tane şey kim toplar onu bilmiyorum. Burada da komutan setini bir şey yapıyormuş. Yani eski sezonda da alamadıysan al gibisinden diyor. Yani inşallah kardeşlerim alabilir. Hemen ondan sonra ne bakalım bakalım burada. Hmm. Diğerlerinde bir şey vermişim burada. B P sandığına bakayım bir. Burada. Oo, S K S'ye bak lan. Bayağı iyi bir S K S. Bilmiyorum artık bu burada mıydı da. Çok iyiymiş. Ben görmedim. Ama şurada da bir işaretler işaretler vardı arkadaşlar. Dur bakayım ben. Başka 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 başka. Sezon özel böyle şeyler verir ya. Özel bir şeyler getirme, getirdi mi diye bakıyorum. Getirmemiş galiba arkadaşlar. Hmm. Gördüğünüz arkadaşlar. Başka bir olayı yok sanırım. Yani bir özel bir olayı yok. Abi alarmı kurmuştum sabah kalkmak için. Bir de arkadaşlar artık böyle M bir, M iki, M üç, M dört, M beş böyle gidecek arkadaşlar. Yani sezon bir, iki, üç, dört böyle devam edecek otuzlara kırka kadar sanırsam. Vallahi bakalım nereye kadar gidecek. Şöyle bir bakayım ya. X, X zırhı yok ya. Maalesef yok arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ben de.
Kaçıyor oraya. Görüşmek üzere bir dahaki videoda arkadaşlar. Efsane, dur lan. Dur, seti göstermedim lan. Dur. Şu kaçma lan, dur dur dur. Seti göstereyim şöyle. Bu ücretsiz ama bu ücretsiz olmasını çok sevdim. Bu çok kaba ya. Bu harbiden çok kaba. Bu giysi bence kullanılmaz gibi geliyor. Giysiyi göstermeden kapatıyordum abi de. Vallahi sabah sabah kafam bayağı bir güzel. Şimdi bence böyle iyi moruk ya. Şöyle iyidir. Sırt çantası pek iyi değil. Zaten şeyin sırt çantası daha iyi. Yani bu böyle bile diğeri var arkadaşlar. Yani siz düşünün. Bence iyi oldu arkadaşlar. Ama tabii ki de biraz daha güzel yapabilirlermiş. Şimdi giysi yapabilirlermiş. Hani ama bence zaten şu Aquaman giysisi gelince Aquaman giysisini kullanırlar büyük ihtimal herkes. Hani tabii kim çıkarabilir kim çıkaramaz bilmiyorum. Sizi de çok seviyorum. Göstermediğim bir şey varsa arkadaşlar yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. O şurada yani M dört var. M dört güzel. Ama ben geliştirebileni kullanırım. Büyük ihtimal. O Uzi, Uzi'miz de güzel. Aslında setimize uygun. Ondan sonra burada bir şöyle bir ücretsiz bir vezemiz var. O da güzel. Yani beleş veriyor. Bugün bugünlerden beleşe biraz daha odaklanmışlar gibi ya sanki. Daha güzel yani. Şöyle. Bir de şeyli var. Şöyle uçağımızı takalım. Harbiden güzel olmuş arkadaşlar. Ne diyeyim yani. Harbiden güzel. Yani inşallah arkadaşlar çekilişlerde size çıkar. Çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hani bak diye bak. Burada M üç diye görmüş zaten. Kullanabiliyoruz mu? Yok, kullanamıyoruz. altmış bir gün şeyi vermişler, süre vermişler. otuz dört gün devam şey yapacakmış arkadaşlar. Devam edecekmiş. Hadi bakalım. Ama Aquaman seti gelince P U B G yine bir sallanacak buralara baba. Hadi Kuzgun'un da biraz sallanmadı da o kadar fazla ama şeyde bayağı bir sallanacak. Aquaman'de sallanacak bayağı, eminim ona. Çünkü giysi harbiden müthiş yani. Benim için. Benim düşüncem. Bakalım. Yani zevkler ve tadlar tartışılmaz. Devam. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.